Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bugün uzaktan eğitim videolarının devamını çekiyoruz. dokuzuncu sınıflarda ilk dersimizde zarfları, zarflardan bahsetmiştik. Bugün ise zarflarla uygulama yapacağız, test çözeceğiz. Ee, hem konunun daha iyi oturmasını sağlamış olacağız hem de e, bu zorlu süreçte evde siz e, bu konuyla ilgili soru çözerken, ders çalışırken e, sizlere de yardımcı olmuş olacağız. Ee, sizler için bir zarflar sunusu, bir e, soru slide hazırladık. Ee, onun e, bir incelemesini yapalım. Soruları hep beraber bir çözelim ve inceleyelim. Şimdi birincisi Türkçedeki en temel sorulardan birisi zarflarda. Aşağıdakilerden hangisinde ikileme diğerlerinden ayrı bir tür ve görevde kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar bu soru çok klasik bir kalıp sorusu. Bir ikileme diğerlerinden ayrı bir tür ve görevde kullanılmıştır. Bu soruyu okuduğumuz ilk anda bilmemiz gereken ilk şey bu sorunun zarfla sıfatın, çok büyük bir olasılıkla zarfla sıfatın ayrımını sormasıdır. Soruya inceleyelim. Kaybolurken sönük sönük yıldızlar uzaklarda. Şimdi yapmamız gereken ilk şey neydi? Soruyu kime sorduğumuz çok önemliydi. Burada bir ikileme var. Sönük sönük ikilemesi. Burada dalga dalga. Burada alev alev. Burada a, e, yağmak için ard arda saldırır kasırgalar burcunda. Ard arda. Burada ise bir bir ikilemeleri var. Şimdi biz bu ikilemelerin türlerine bakacağız. Türüne bakabilmemiz için de soruyu kime sorduğumuzu bilmek çok önemli. Şimdi sondan başa doğru geliyorum. Ölür. Nasıl ölür? Bir bir. Soruyu fiile sordum. Aldığım nasıl sorusuna e, aldığım cevap durum zarfı oldu. Yağmak için ard arda saldırır. Saldırır bir fiil. Nasıl saldırır? Ard arda saldırır. Yine fiile soru sorduğum için bu da durum zarfı. Masmavi yüzünde alev alev yanar bakışları. Nasıl yanar? Alev alev yanar. Ee, yine fiile soru sordum. Aldığım cevap durum zarfı oldu. Dalga dalga yönelir. Ürperen bucaklara. Nasıl yönelir? Dalga dalga yönelir. Dolayısıyla burada da fiile soru sorduğum için aldığım cevap zarf oldu. Şimdi bu kalıp soruda burada A seçeneğinde yıldızlar sözcüğü bir isim. Nasıl yıldız? Sönük sönük yıldız. Şimdi Bolu, Ceyhan, Denizli ve Edirne seçeneklerinde fiile soru sordum. Dolayısıyla aldığım cevap zarf oldu. Ama A seçeneğinde isme soru sordum. Aldığım cevap durum zarfı değil, bir niteleme sıfatı.
İlk dersimizde de bahsetmiştik. Kesinlikle soruyu nereye sorduğumuz çok önemli. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği arkadaşlar. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde alt çizili sözcük tür ve görev bakımından diğerlerinden farklıdır? Aynı soruyu sormaya çalışan bir e, mantık bu da. Şimdi bakalım, belki çıkar gelir donuk bir boşluktan. Boşluk bir isim. Dolayısıyla donuk sözcüğünün sıfat olma ihtimali çok güçlü. Böyle bir havayla karşılaştığında kökleri düşün. Nasıl hava? Böyle hava. Sanki A ve Bo, Bolu seçenekleri, Adana ve Bolu seçenekleri e, aynı gibi görünüyor. Devam edelim. Derin sular ezer toprağın zayıf tabakalarını. Tabaka yine isim. Dolayısıyla Adana, Bolu ve Ceyhan seçenekleri isme soru sorduğum için aynı gibi görünüyor. Yağmura baktığında o güzelim renkleri görebilirsin. Şimdi nasıl renk? Güzelim renk. Şimdi ilk dört seçenekte isme soru sordum. Dolayısıyla aldığım cevapların hepsi sıfat. Bu ülkede yağmurlar da artık eskisi gibi yağmıyor. Bakın nasıl yağmıyor? Eskisi gibi yağmıyor. Burada yağmak fiiline sorduğum için aldığım cevap bir durum zarfı arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisinde ikileme diğerlerinden farklı bir tür ve görevde kullanılmıştır? Yine dediğim gibi Ö S Y M'nin de bir zamanlar vazgeçemediği soru tarzıydı bu. Yine bir kalıp sorusu, bakalım. Tekrardan bahsedecek olursak yine soruyu kime sorduğumuz ve alacağımız cevap çok önemli. Bu sırada tuhaf tuhaf laflar söylüyor. Şimdi laf bir isim. Nasıl laf? Tuhaf tuhaf laf. İsme soru sordum, aldığım cevap buradaki ikileme sıfat. Anadolu'dan gelmişti. Fransızcayı yeni yeni öğreniyordu. Şimdi öğrenmek bir fiil arkadaşlar. Nasıl öğreniyordu? Yeni yeni. Fiile soru sorduğum için aldığım cevap bir durum zarfı arkadaşlar. Kahvenin boğaza baka, bakan köşesine oturup uzun uzun konuştuk. Nasıl konuştuk? Uzun uzun. Fiile soru sordum, aldığım cevap bir zarf arkadaşlar. Bolu ve Ceyhan aynı. Onlar da yönet, yönetemeyince gazete yavaş yavaş battı. Batmak bir fiil. Nasıl battı? Yavaş yavaş battı. Yine aldığım cevap bir zarf. Bolu, Ceyhan, Denizli aynı. Sınıfın en arkasında uslu uslu otururdu. Yine oturmak fiiline soru soruldu. Yani Bolu, Ceyhan, Denizli, Edirne seçeneklerindeki ikilemeler birer zarf. A seçeneğindeki ikileme bir sıfat arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde eylemin anlamına kesinlik katan bir sözcük kullanılmıştır? Kul günah işlerse elbet açılır. Elbet sözcüğü kesinlik bildiriyor. Ancak dil bilgisi sorularında cevabı bulmuş olsanız bile diğer seçenekleri okumanızda fayda var arkadaşlar. Yardım yaparsa sonsuz dua alır. Burada bir koşul var farkındaysanız. Hoşgörüyle sevmeli tüm insanları. Burada sevmenin gerekliliğini bildiren bir fiil var. Kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Ee, hep senin ayak seslerini duyuyorum. Yine cevap Adana oluyor arkadaşlar. Burada da kesinlik elbet sözcüğüyle sağlanmış.
Şimdi yine kalıp sorulardan birisi. Bu şekilde altı çizili e, sözcükleri verip arkadaşlar e, bu sözcüklerin yine sıfat mı zarf mı ayrımını yapmamızı bizden istiyor. Yavaşça eğiliyor. Yine çok kalıp. Eğilmek fiiline nasıl sorusunu soruyorum. Yavaşça sözcüğü. Na, fiile soru sorduğum için, nasıl sorusunu sorduğum için de bir numaralı sözcük arkadaşlar bir durum zarfı. Geçiyorum. Yaş toprak. Toprak isim olduğuna göre aldığım cevap zarf olamaz, sıfat. İki sıfat. Özenle siliyorum. Silmek bir fiil. Nasıl sorusuna cevap veriyor. Dolayısıyla durum zarfı. bir ve üç aynı oldu. Artık iz yok diyorum. Bunun zaten zarf olduğunu ilk dersimizde de söylemiştik. Ee, sessizce gidebilirim. Nasıl gidebilirim? Sessizce yine aldığım cevap fiil, fiile soru sorduğum için aldığım cevap zarf oluyor arkadaşlar. Cevabımız iki. Aşağıdakilerden hangisinde zaman zarfı yoktur? Zaman zarfını bulmak için yine fiile ya da fiilimsiye ne zaman sorusunu soruyoruz. Ee, sondan başlayalım. Senden sonra okula uğrayacağım. Ne zaman uğrayacağım bakın. Fiile soru sordum. Ne zaman sorusunu sorduğum zaman aldığım cevap senden sonra söz öbeği. Dolayısıyla e, burada bir zaman zarfı var. Yazın Avrupa'ya gitmeyi düşünüyordum. Ne zaman düşünüyordum? Yazın. Ya, yazın gitmeyi düşünüyordum. Yine burada da var. Akşamları kitap okumadan yatmaz. Ne zaman kitap okumadan yatmaz? Akşamları yine burada bir e, zaman zarfı var. Sabahleyin geleceğini söylemişti. Yine ne zaman söylemişti? Sabahleyin yine arkadaşlar bir zaman zarfı var. İş hayatında demin yoktur. Şimdi vardır. Burada zaman bildiren bir zarf yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar özellikle ÖSYM'nin de çok beğendiği bir soru tarzı var. Dil bilgisi konularını birbiriyle birleştiren soruları çok severler. Şimdi soruyu ilk okuduğumuz zaman sıfat tamlamaları ve isim tamlamaları zaman zarfı olarak kullanılabilir. Yani aslında bu soruda hem tamlama hem de zarf soruluyor bize. Soru e, sadece soru kökünü okumaya başladığımız anda sanki zor bir soruymuş gibi görünüyor ama biz bakalım soru. Soru bize ne sormak istiyor? Aşağıdakilerden hangisi zaman aşağıdakilerden hangisinde zaman zarfı olan söz belirtili isim tamlamasıdır? Şimdi bakacak olursak belirtili isim tamlamasını bu soruda biliyor olmamız gerekiyor. Tamlayan ve tamlanandan oluşan, yani zaten bu konuda bizim kült örneğimiz kapının koludur. Kapı tamlayan, kolu tamlanan, oradaki ın eki tamlayan eki, u eki de tamlanan eki. Her ikisi de ek alacak belirtili isim tamlamasında. Zaman zarfı bir belirtili isim tamlamasıdır diyor. Şimdi bakalım. Bir bahar akşamı rastladım size. Şimdi burada zaten arkadaşlar bir belirtili isim tamlaması yok. Bahar akşamı bir tamlama gibi görünüyor ama belirtili isim tamlaması olabilmesi için her ikisinin de kalması gerekiyordu. Dolayısıyla baharın akşamı demesi gerekiyordu. Dolayısıyla sorunun cevabının A olma ihtimali yok. Neden diye soracak olursanız burada zaten bir belirtili isim tamlaması yok. Bolu'ya geçiyoruz. Mayıs'ın sonunda konutlar bitiyor. Şimdi Bitiyor bu cümlenin yüklemi. Ne zaman bitiyor? Mayıs'ın sonunda bitiyor. Şimdi tamlayan tamlanan. Bakın uydu. Kapının kolu gibi düşündüğümüz zaman buna uyuyor. Bu tamlayan bu tamlanan. Ka- e, belirtili isim tamlamasında hem tamlayan hem de tamlanan ek alması gerekiyordu. Mayıs'ın. Bakın kapınındaki ın eki bu. Dolayısıyla buradaki ek tamlayan eki bu tuttu. Mayıs'ın sonu. Bakın kapının kolu gibi düşünün. Buradaki ek U eki yine e, tamlanan eki olduğu için e, burada bir belirtili isim tamlaması var. Bunun zaman zarfı olup olmadığına bakacağım. Mayıs'ın sonunda konutlar bitiyor cümlesinde ne zaman konutlar bitiyor? Mayıs'ın sonunda bitiyor. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için bir zaman zarfı, aynı zamanda bu zaman zarfı kendi arasında da hem tamlayan hem de tamlananı olan her ikisinin de ek aldığı bir e, belirtili isim tamlaması arkadaşlar. Hangisinde yer yön zarfı yoktur? Şimdi yer yön zarfı ile alakalı e, ilk dersimizde de söylemiştim. E, yer ve yön bildiren zarflardır. E, ancak kesinlikle çekim eki almazlar, alırlarsa isimleşirler e, demiştik arkadaşlar. Yer yön zarfı yoktur sorusuna bu bilginin ışığında bakalım. Yukarı çıkıp birlikte biraz dinlenelim. Nere sorusunu sormanız sizin için daha avantajlı olur demiştim. Eğer nereye sorusunu sorarsanız belki kafanız karışabilir demiştim arkadaşlar. Nere çıkıp yukarı. Burada var gibi görünüyor. Çok uzaklaştık. Geri dönelim. Bakın nereye dönelim? Geri dönelim. Kesinlikle tekrar ediyorum. Bu soruda yani yer yön zarfı sorularında bilmemiz gereken en önemli şey ek almaması gerektiği. Moralim bozuk. Biraz dışarı çıkalım. Bakın dışarı sözcüğü yine eksiz. Nereye çıkalım? Dışarı çıkalım. Dolayısıyla eksiz olduğu için burada da yer yön zarfı var. Kız gir demeden içeri girdi. Ee, nereye girdi? Yine içeri girdi arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere. Aşağı oda soğuk, burada yatacağım. Şimdi burada yer yön bildiren bir sözcük var ama bir sözcüğün zarf olmasının ilk şartı neydi? Fiile sorulmasıydı. Aşağı oda. Bakın buradaki bir fiil değil arkadaşlar. Oda bir isim olduğu için aşağı sözcüğü burada bir sıfat. Zaten bu şekilde e, çeldiriciler sorularda olur arkadaşlar. Soru dokuz. Eyleme ve eylemsiye sorulan nasıl sorusuna yanıt veren zarflar niteleme zarflarıdır. Hangisinde niteleme zarfı yoktur? Niteleme zarfı da denir, durum zarfı da denir. Fiile ya da fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Bakalım. Topa gelişi güzel vurunca gol kaçtı. Şimdi vurunca burada bir fiilimsi var. Inca ince. Ee, nasıl vurunca? Gelişi güzel vurunca. Burada bir durum zarfının, bir niteleme zarfının varlığından söz edebiliriz. Öyle konuşma, arkadaşlarını kırıyorsun. Nasıl konuşma? Öyle konuşma. Adana ve Bolu elendi. Polisler bütün mahalleyi ev ev aradı. Aradı fiiline nasıl sorusunu soruyorum. Ev ev aradı. Yine Adana, Bolu ve Ceyhan seçenekleri otomatikmen elendi. Henüz de, henüz dediğim yere uğramadı.
Bu bir durabilir. Bizimki yine kendi kendine konuşuyor. Nasıl konuşuyor arkadaşlar? Konuşmak fiiline soru soruyorum. Kendi kendine. Dolayısıyla Edirne, Ceyhan, Bolu ve Adana seçeneklerinde birer durum zarfı var. Henüz dediğim yere uğramadım. Ee, burada nasıl sorusunu sorduğunuzda alabi- cevap alabileceğiniz bir durum zarfı yok arkadaşlar. Geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır arkadaşlar? Şimdi bakıyoruz. Ee, nice gelinler evde beysiz kaldılar. Gelin bir isim. Ya zaten artık e, bunun oturmuş olması lazım. Yine kalıp soru. Gelin isim, e, nice gelin buradaki sıfat. Yaz tatilini sabırsızlıkla bekliyorum. Beklemek bir fiil. Nasıl bekliyorum? Sabırsızlıkla bekliyorum. E, fiile soru sorduğum için aldığım cevap arkadaşlar bir zarf. Gözler hep sabit bir noktaya dalıp kalıyor. Nasıl nokta? Sabit nokta. Dolayısıyla e, nokta isim olduğuna göre A ve C aynı gibi görünüyor. E, Denizli'ye bakıyoruz. Bu kara gün. Yine buradakinin sıfat olduğu görülebiliyor. Kısacık saçları nasıl saç? Yine kısacık saç. Arkadaşlar saç da isim olduğuna göre Edirne, Denizli, e, Ceyhan ve Adana seçenekleri isme soru soruluyor. Seçeneklerinde isme soru soruluyor ama Bolu seçeneğinde fiile soru sorulup bir zarf alınıyor cevap olarak. Hangisinde birden fazla niteleme zarfı vardır? Niteleme zarfı durum zarfıydı bildiğiniz üzere. Nasıl sorusuna cevap veriyordu. Orada durdu, bizi hayretle izledi. Nasıl izledi? Hayretle izledi. Cümlede başka bir nasıl sorusuna, e, cümlede nasıl sorusuna cevap veren başka bir sözcük yok. Tedirgin, keyifsiz, dalgın dalgın duruyordu. Şimdi nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl duruyordu? Tedirgin duruyordu, keyifsiz duruyordu, dalgın dalgın duruyordu. Dolayısıyla burada cevap veren üç tane farklı niteleme zarfı var arkadaşlar. Aşağı kelime aşağı kelimesi aşağıdaki cümlelerde zarf göreviyle kullanılmamıştır. Şimdi e, bu soruda şunu hemen düşünmemiz lazım. Aşağı sözcüğü eğer zarf olarak kullanılsaydı hangi tür zarf olacaktı? Yer yön zarfı olacaktı. Şimdi zarf göreviyle kullanılmamıştır dediğine göre arkadaşlar çok büyük bir olasılıkla bir yer yön zarfının e, ek almış haliyle muhatap olacağız. Bakalım. Halk elçilik heyetini aşağıda karşıladı. Şimdi dikkat edin. Aşağıda. Bakın aşağı sözcüğü tek başına olsaydı bir yer yön zarfı olabilirdi. Ama ek aldığı için otomatikmen zarf göreviyle kullanılmamış oluyor arkadaşlar. Ek almamış olacak. Çatıdan bir kiremit aşağı düştü. Niteleme zarfı çünkü ek yok. Aşağı gel, nere gel, aşağı gel. Aşağı bakarsan, bakın farkındaysanız hepsi eksiz. Aşağı inersen yine Edirne, Bolu, Ceyhan, Edirne, Denizli, Ceyhan, Bolu seçenekleri aynı ama Adana seçeneğinde yer yön zarfı gibi görünen bir sözcük ek aldığı için zarf özelliğini kaybetmiş. Evet, on üçüncü soru.
Aşağıdakilerden hangisinde açık sözcüğü sözcük türü yönüyle ötekilerden farklıdır? Evet arkadaşlar, yine aynı mantık. Bakın artık sorular yavaş yavaş birbirinin aynısı olmaya başladı. Ee, açık havada yarım saat dolaş dinlenirsin. Bakın hava bir isim. Nasıl hava? Açık hava. İsme soru sorduğum için aldığım cevap sıfat arkadaşlar. Dünkü gazetede başyazara yazılmış açık mektubu okudun mu? Mektup bir isim arkadaşlar. Nasıl mektup? Açık mektup. İsme soru sorduğum için buradaki açık sözcüğü de yine e, bir e, sıfat. Konuyu saptırma. Ne demek istediğini açık söyle. Söyle bir fiil. Nasıl söyle? Açık söyle. Fiile soru sorduğum için buradaki açık sözcüğü zarf arkadaşlar. Pazar günü çok aradık ama açık eczane bulamadık. Eczane isim. Nasıl eczane? Açık eczane. Dolayısıyla yine e, isme soru sorduğum için bir sıfat. İkinci Dünya Savaşı'nda Paris açık şehir ilan edilmişti. E, şehir bir isim. Yine isme soru sorduğum için aldığım cevap e, bir sıfat arkadaşlar. Farkındaysanız bu da üniversite sınav tarihinde bin dokuz yüz seksen ikide çıkmış bir soru arkadaşlar. Yine bakın seksen yedi yılında üniversite sınavında sorulmuş. Bu sefer güzel sözcüğü üzerinden sorulmuş. Ötekilerden farklı görevde. Bakalım, yaz kış yeşilliğini yitirmeyen çam korusu penceremden ne güzel görünür. Görünmek fiil. Nasıl görünür? Güzel görünür. O zaman bunun bir zarf olduğunu düşünebiliriz. Bolu'ya geçelim. Uzaklardan gelen o tatlı, o güzel sesin etkisiyle. Bakın. Ses isim. Nasıl ses? Güzel ses. İsme soru sordum. Buradaki güzel sözcüğü bir sıfat. Güldüğü zaman ışıltıyla parlayan güzel dişleri ortaya çıkıyordu. Diş bir isim arkadaşlar. Nasıl diş? Güzel diş. İsme soru sorduğum için buradaki güzel sözcüğü Bolu seçeneğindekinin aynısı. Dolayısıyla bu da bir sıfat. Sarışın mavi gözlü çocuğun güzel bir yüzü vardı. Yüz bir isim arkadaşlar. Nasıl yüz? Güzel yüz. Yine burada isme soru sorduğum için aldığım cevap yine sıfat arkadaşlar. O iyi insanlar o güzel atlara bindiler, çekip gittiler. Nasıl at? Güzel at. At isim olduğu için arkadaşlar Bolu, Ceyhan, Denizli, Edirne seçeneklerindekiler birer sıfat, güzel sözcüğü. Adana seçeneğindeki ise bir zarf arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde miktar zarfı kullanılmıştır? Miktar zarfını e, bulmak için de e, ne kadar sorusunu soruyorduk. Bunu daha iyi yapacağını düşünmüştüm. Şimdi soruyu inceliyoruz teker teker. Sondan başlayalım. Hafta sonlarında okuldan çıkmamız yasaklanmıştı. Şimdi ne zaman yasaklanmıştı? Hafta sonlarında. Burada bir zarf var ama miktar zarfı değil gibi görünüyor. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için bir zaman zarfıymış gibi görünüyor. Davranışlarınızla bu okulun kurallarına saygısızlık ediyorsunuz. Ee, bir şey yok gibi görünüyor. Hey çocuklar, müdür sizi çağırıyor. Ee, yine burada bir şey yok gibi görünüyor. Bu akşam seninle nereye gidiyoruz? Yine burada bir şey yok gibi görünüyor. Bunu daha iyi yapacağını düşünmüştüm. Şimdi Yapacağını, iyi yapacağını, bakın ne kadar iyi yapacağını. Burada soruyu sorduğum zaman aldığım sözcük daha sözcüğü. Dolayısıyla Adana sorumuzun cevabı. Ee, soru anlamı bir zarfla sağlanmıştır diyor. Bakalım. Şimdi bu soruda da e, bakmamız gereken önemli şey neydi? Soru zarfının cevabı da bir zarftı arkadaşlar. Bakalım. Bu binada nasıl bir işçilik kullanılmış? Şimdi Türkçedeki soru tarzlarında arkadaşlar eğer soru zamiri kullanılmışsa soru zamirinin cevabı ya zamirdir ya da e, isimdir arkadaşlar. Soru sıfatının cevabı sıfattır arkadaşlar. Soru zarfının cevabı ise bir zarftır arkadaşlar. Bu binada nasıl işçilik kullanılmış? E, cevap verelim. Güzel işçilik. İşçilik ismine nasıl sorusunu sorduğumda aldığım cevap güzel sözcüğü sıfat. O zaman Adana'daki soru sıfatı gibi görünüyor. Tableti benden izinsiz kim açtı? Cevap verin. Ali açtı. İsim olduğu için buradaki zamir gibi görünüyor. Hangi arabaya binmek istersin? Cevap verelim. Şu araba. Aldığımız cevap bir sıfat. Sen niye bizimle gelmek istemiyorsun? Cevap verelim. Sinirlendiğim için. Neden, neden gelmek istemiyorum? Sinirlendiğim için. Fiile soru sordum. Aldığım cevap zarf. Dolayısıyla sorunun cevabı Denizli gibi görünüyor. Bir kahve alır mıydınız hanımefendi? Burada zaten e, soru anlamı söz e, bir soru edatıyla sağlanmış arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun cevabı Denizli oluyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde yüklemi durum yönünden belirten bir söz vardır? Durum yönünden bildiren bir söz olması demek ne demek? Bir durum zarfı, yani fiile ya da fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun cevabı var demek. Evler yaptı insanlar çağlar boyunca, varlığımı yalnız ona verdim ben. Ağır ağır halay çekiyor kızlar. Şimdi Ceyhan seçeneğine bakalım. Nasıl halay çekiyorlar? Ağır ağır halay çekiyorlar. Yüklemi durum bildiren, durum yönünden belirten bir söz. Şimdi durum yönünden belirten bir söz için fiile ya da fiilimsiye nasıl sorusunun sorulması gerekiyordu. Evet, nasıl halay çekiyor? Ağır ağır. Evet, sorumuzun cevabının Ceyhan olduğu görülüyor arkadaşlar. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi türü yönüyle diğerlerinden farklıdır? Sen de şöyle bir ayakkabı alabilirdin. Sözünü ettiğim yazı öteki dergideydi. Onu değil şuradaki kalemi istiyorum. Öyle sorular yöneltti ki yanıt bulamadım. Böyle konuşursan anlaşamayız. Bakın yine çok kalıp bir sıfat zarf ayrım sorusu. Ayakkabı ismi. Nasıl ayakkabı? Şöyle ayakkabı. İsme soru sordum, sıfat cevabını aldım. Sözünü ettiğim yazı öteki dergideydi. Dergi ismine soru sordum, öteki cevabını aldım. Onu değil şuradaki kalemi ismi istiyorum. Kalem ismine soru sordum, sıfatı cevabını aldım. Öyle sorular yöneltti ki yanıt bulamadım. Soru sözcüğüne e, soru yönelttim, isme soru yönelttim, sıfata, sıfat cevabını aldım. Böyle konuşursan anlaşamayız. Bakın burada bir fiil var. Nasıl konuşursan böyle konuşursan. Fiile soru sorduğum için aldığım cevap zarf oldu arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisinde cümlenin anlamını durum bakımından tamamlayan bir sözcük vardır? Yine bakın üniversite sınav tarihinde çıkmış bir soru. Yine bir durum zarfı sorusu. Anlatılanları sessizce dinliyorduk. Artık hızlıca çözebiliriz bu soruyu. Dinliyorduk fiili. Nasıl dinliyorduk? Sessizce dinliyorduk. Durum bakımından e, niteleyen sözcük A seçeneğinde var arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde ikileme zarf olarak kullanılmıştır? Dersimizin başındaki ilk sorumuzda da söylemiştik. Ö S Y M bir aralar bu soru tarzını çok seviyordu. İkileme bir kalıp olarak sıfat mı zarf mı olarak ayrım yaptırılmaya çalışıyordu öğrencilere. Bakalım. Ee, iri iri gözleriydi. Göz bir isim. Nasıl göz? İri iri göz. İsme soru sorduğum için buradaki ikileme bir sıfat arkadaşlar. Yarım yamalak İngilizcesiyle düşüncelerini anlatmaya çalıştı. İngilizce bir isim olduğuna göre nasıl İngilizce? Yarım yamalak. Yine isme soru sordum, sıfat cevabını aldım. Filmdeki korkunç sahneleri soğuk soğuk terler dökerek izledi. Nasıl ter? Soğuk soğuk ter. Adana, Bolu, Ceyhan. Aynı. İsme soru soruyorum, ikileme sıfat oluyor. Tatil haberini duyan öğrenciler güle oynaya evlerine gittiler. Nasıl gittiler? Güle oynaya gittiler. Sanki burada bir zarf var gibi. Niye? Çünkü fiile soru sordum. Konuşmacıya böyle saçma sapan sorular yöneltmesi. Nasıl soru? Soru ismi, saçma sapan soru sıfat oldu. Cevap Denizli arkadaşlar. Yalnız sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisinde diğerlerinden farklı bir türde kullanılmıştır? O bugünlerde çok yalnızmış. Dağ evinde on gün boyunca yalnız kalmış. O işlerini genellikle yalnız yapardı. Buraya yalnız mı geldin? Yalnız gezeni kurt kapar. Sondan başlayalım. Yalnız gezen, nasıl gezen? Yalnız gezen. Fiilimsiye soru soruldu. E, dolayısıyla buradaki yalnız sözcüğü bir zarf. Buraya yalnız mı geldin Afacan? Nasıl geldin? Yalnız. Yine bir zarf arkadaşlar. O işlerini genellikle yalnız yapardı. Fiile soru sorduğum için aldığım cevap yine bir zarf arkadaşlar. Dağ evinde on gün boyunca yalnız kalmış. Nasıl kalmış? Yalnız. Yine kalmış fiiline soru sorduğum için aldığım cevap bir zarf arkadaşlar. O bugünlerde çok yalnızmış. Buradaki yalnız sözcüğün isim olduğu zaten arkadaşlar görülebiliyor. Aşağıdakilerden hangisinde aşırılık bildiren bir zarf eylemsiyi etkilemiştir? Maşallah pek cömert bir arkadaşım var. Düğünde gayet şık bayanlarla karşılaştım. Bu gece uykum kaçtı, az uyudum. Düğün fazlaca yorulduğunu duyduk. Sınavı geçtim ama azıcık zorlandım. Şimdi bilmemiz gereken ilk şey şu. Burada bir fiilimsi etkilenecek ve aşırılık anlamıyla etkilenecek. Şimdi aşırılık anlamıyla etkilenmesinden önce fiilimsileri bulalım. Maşallah pek cömert bir arkadaşım var. Bu cümlede fiilimsi yok. Cevap, de, e, o zaman sorunun cevabının Adana olma ihtimali ortadan kalktı. Düğünde gayet şık bayanlarla karşılaştım. E, cümlede yine fiilimsi olmadığı için cevabın Bolu olma ihtimali de yok. Bu gece uykum kaçtı, az uyudum. Ceyhan olma ihtimali de yok. Çünkü yine cümlede fiilimsi yok. Düğün fazlaca yorulduğunu duyduk. Bakın burada bir fiilimsi var. Ee, burada da aşırılık bildiren bir zarf var. Dolayısıyla sorunun cevabı Denizli arkadaşlar.
Evet, altı çizili zarflar yapı bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Bu hayatta yalnız kaldı artık. Aşağı yukarı yirmi yaşında. Er geç bu işi çözeceğim. Yarın beklediğim para geliyor. Kuşkusuz siz de bizim kadar haklısınız. Şimdi arkadaşlar, yapı, bir sözcüğün yapısı dendiği zaman aklımıza basit, türemiş, birleşik ve zarflarda var bir de öbekleşmiş sözcük, yani birleşmiş sözcükler Ee, e, e, aklımıza gelecek. Bu hayatta <clears throat> yalnız kaldı artık. Şimdi yalnız sözcüğü, evet, yalından türemiştir, yalnız olmuştur. Dolayısıyla türemiş bir sözcüktür. Yani türemiş bir zarftır. Geçelim. Aşağı yukarı yirmi yaşında. Aşağı yukarı öbekleşmiş bir söz öbeği. Dolayısıyla ergeçle aynı olduğu görülüyor arkadaşlar. Yarın beklediğim para geliyor. Yarın sözcüğü basit. Kök halinde arkadaşlar. Kuşkusuz siz de bizim kadar haklısınız. Kuşku isminden türemiş, sız ekiyle türemiş. Edirne ile A seçeneği türemiş olarak birbiriyle eşleştirildi. Bolu ve Ceyhan seçeneği de birbiriyle eşleştirildi. Cevap Denizli seçeneği oldu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili zarfın türü veya anlamı yanlış gösterilmiştir? Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm. Çok kalıp bir soru tarzı. Tut ki bir olasılık değildir arkadaşlar. Tut ki bir varsayımdır. Gerçekleşmemiş bir şeyi gerçekleşmiş gibi kabul etmektir. Pekiştirilmiş sözcükler zarf olarak kullanılabilir. Pekiştirilme ne demek? M P R S ünsüzleriyle sözcüğün anlamının kuvvetlendirilmesi demek. Evet, orman buradan ıpıssız görünüyor. Bakın burada bir pekiştirilmiş sözcük var. Fiile soru soruyorum. Nasıl görünüyor? Ipıssız. Dolayısıyla sorunun cevabının Adana olduğu görülüyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde yer yön zarfı kullanılmıştır? Şimdi içerisi dışarıdan daha soğuk. Kuralımız neydi? Yer yön zarfının ek almaması gerekiyordu. Ek almış, ek almış, ek almış. Ek almamış, ek almış. Sorunun cevabı Denizli oldu. Zaten sadece eklere bakarak görülebiliyor. Soru anlamı belirteçle sağlanmayan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Reşat Nuri'nin hangi romanını okudunuz? Cevap veriyoruz. Şu romanı. Aldığımız cevap bir sıfat olduğu için arkadaşlar sağlanmayan cümle zaten direkt Adana oluyor. Evet arkadaşlar, bugün dersimizde zarflarla ilgili soru çözümü yaptık. Ee, sizler evde zarflarla ilgili zaten size gereken ödevlendirme de yapılacak. Ee, umarım bu zorlu süreçte size evde yeteri kadar faydalı olabiliyoruzdur. Sıradaki dersimizde görüşmek üzere.